Merhaba Kaan Bey.
Merhabalar.
Şu anda bir misafiriniz var.
Evet.
Misafirinizi birazdan göstereceğim.
Hı hı.
Genelde ofise sıklıkla misafir geliyor.
Evet.
Neden geliyorlar?
Ya bizi ziyaret etmek için geliyorlar. Bir de ofis ortamını bence merak ettikleri için. Gerçi soracağız şimdi kendisine de asıl sebeplerini.
Mesela sen kendini gerçekten ziyaret edilecek birisi olarak görüyor musun?
Görüyorum.
Niye?
<laughs> Bilmiyorum ama görüyorum yani.
Nasıl? <laughs>
Çok yaklaşma abi, korkuyorum.
Yani ne? <laughs> Yok yok, bu geniş açı olduğu için merak etme.
<laughs>
Peki o zaman yani gelince ne görecekler sende?
Yani gence ne görecekler? Bilmiyorum abi yani şimdi.
Mesela sana DM atan insanlar.
<laughs>
<laughs>
Abi bana DM'den yürüyenleri hiç açmayalım burada.
Peki abi, onu başka bir video konusu.
<laughs>
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gelir gelmez de Kerem'in masaya çökmüşsün.
İlk günden bu başarı ileri düşünemiyorum.
Yani seni <laughs> tanıyalım abi. İsmin nedir?
Adım Abdülsamet. Sancaktepe'de oturuyorum.
ShiftDelete.Net ofisine gelmek istedin.
Evet, her zaman videoda gördüğüm insanları yani gerçekte yüzlerini görmek istedim.
Mesela bu adamın videodan bir farkı var mı mesela? Şu an videoda burada.
Yok, hiç kimsenin bir farkı yok.
Yani gelince ulan videoda böyle yapıyorsunuz da gerçek hayatta böyleymişsiniz, Allah belanızı vermesin dediğim bir şey var mı?
Belki emin olabilir.
Onu videoyu kapattıktan sonra söylesem.
Bilmiyorum. <laughs> Var yani.
Var yani.
Yo bence söyle.
Ne var mesela abi?
Yok yok. Öylesine söyledim yani, cidden söylemedim yani.
Peki gelince aa hakikaten öyleymiş lan falan dediğim bir şey var mı?
Her şey.
Ne mesela?
Şöyle içeriye baktığım zaman her videoyu açtığımda mesela
Dur senin açından bakalım istiyorsan. Bu arada Kerem'in masasını pis buldun mu?
kaç yıl
Ya adam buraya ne yapmış olabilir ya? Gerçi başkaları da kullandı ama. Peki şuradan senin açından bakıyorum şu anda ofise.
ilgimi çeken yer
İlginç çekenler nerede? Şunlar mı? Tut bakayım. Ne o?
LG G6.
Nasıl yapayım?
Hangisi favori?
Ben her zaman Sony taraftarıyım ama tasarım çok, çerçeveleri çok fazla.
O.
Abi burayı göstermeseydik keşke.
Yazarlara iyi bakıyoruz abi.
Mesela şu pozisyon hakkında ne düşünüyorsun?
İnşallah her zaman böyle değildir.
Yani.
Mesai saatleri içerisinde böyle değil, dışarıda böyle değil.
Ama sadece bu kadar yani daha ileriye gitmiyoruz.
Yok.
Yani mesela masalarda gördüğün Nutella kutusunun anlamı başka. Onu söyleyeyim sana. Peki abicim buradan beklentin ne? Bize ne önerirsin Shiftdelete? Bak gördüm bu adamları gördün. Adam olun, insan olun, zekatınızı verin. Ne öneriyorsun mesela?
<laughs> Estağfurullah. Ben sadece inceleme, UKT bu videolardan vazgeçilmemesini istiyorum.
Oğlum inceleme yapmasak site kapanır zaten. Ama yine de teşekkür ederiz yani. <laughs> Sağ ol. Mesela başka ne yapalım? Böyle yeni bir video serisi önerim var mı? Bizim yüzümüze söylemek istediğin. Mesela sizle okurlarla da video çeksek mi acaba?
Çekiyorsunuz.
Hayır böyle değil. İnceleme mesela. Ne diyorsun, olur mu?
Evet, aslında çok çok istediğim bir şey.
Vallahi mı?
Evet, hayalim diyebilirim.
Yani biz de video çekmek.
Evet, genelde eskiden Tolga Cem Küçük Yılmaz'la çekerlerdi falan. O zamanlar çok özellikle izlerdim. Kaan Arlı ve Kerem Enginar şu an beraber çok çekiyorlar incelemeleri.
Hı.
Yani izlerken orada ben de olmak çok istiyorum. En azından kamera arkasında ama olmak istiyorum.
Mesela onlar konuşurken izleyeyim diyorsun.
Yani tabii.
Yapalım öyle bir şey.
Yapalım.
Yapalım abi.
Bugün neyin incelemesi var?
Abi bugün Kerem dışarıda maalesef.
Kerem'in incelemesi var.
500 T incelemesi var onun bugün biliyorsun.
<laughs> Bizi dışarıdan izlesin.
Benim yine dışarıda.
Otobüs inceleyeceğiz.
Bunu daha uygun bir güne organize edelim bence, güzel olur.
Evet, bu arada bazı incelemeleri değiştiriyoruz artık. Mantığı değiştiriyoruz. Onu göreceksiniz zaten bir 2 hafta sonra. O nedenle pek ofiste inceleme artık göremeyeceksin.
Dışarıda mı yapacaksın?
Dışarıda.
Evet, dışarıda istiyorsan bize takıl. Akbil var mı?
Al akbilini gel falan <laughs> böyle sloganımız bu
Olmaz.
<laughs> Akbilini de al gel o zaman.
yani.
Seni tanımak istiyoruz.
Olur, ben çok sevinirim.
Peki abicim, buradan insanlığa, ofistekilere iletmek istediğimiz...
Emine.
Ya Emin oğlum, ne ilginç bir insansın. Niye video çekmeye başlayınca sen masaj yapmaya başladın?
Dalgınlığıma geldi.
İlgi mi çekmeye çalışıyorsun?
Mesaj vermek istiyorum bence.
Ha, mesaj verme yok, mesaj vermedi.
Ben de bir işe yarıyorum falan.
O dinlerken abi, orada muhabbet dinlerken farkında olmadan işte yazarları her zaman mutlu tutmak gerekiyor.
Vallahi saç ve sakala.
Bununla mutlu olduğumu nereden bildin peki? Nereden anladın?
Gayet de mutluydun Kaan.
Ya sonu mutlu oluyordu belki yani
Hiç itiraz etme şu an.
Of.
niye?
Oğlum sen ne iğrenç bir insansın ya.
Sonu mutlu ol.
Arşivci değil mi abi işte adam?
Oğlum senin kepaze olduğun yetmiyor mu ya? Arkadaşlar şuradaki nereden? Şuradaki linkten bu adamın şaka videosunu izleyebilirsin ama oğlum bu söylediklerinden sonra senin şaka olduğunu zannetmeyecekler, biliyor musun?
Zaten zar zor inandırıyorum abi şaka olduğunu. Millet soruyor gerçek dedi mi gerçek dedi mi falan diye.
Ya Allah'ım.
<laughs>
Link istemişler abi adamlar ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Dört yorumdan biri link istiyor abi ya. Gerçekten linkleri versin.
Linkleri versene. <laughs>
<laughs>
Kardeş üzüldü.
Emrah bir şey diyecek galiba abi, oradan bir yükseldi.
Tövbe ya Rabbi ya. Emrah'cığım var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok ya.
Mesela bu arkadaşlarımızla birlikte ne tarz videolar çekebiliriz inceleme anlamında? Bir düşün.
Düşündükten sonra dedim abi.
Bir düşün abi, aynen. Bir de yazılı olaraktan noter onaylı. Kardeşim bir sosyal mesaj ver. İnsanlığa, evrene, uzaylılara. Mesela uzaylılara bir mesaj ver abi. Ne demek istersin? Uzaylı deyince hava karardı lan. Tövbe estağfurullah.
Uzaylılara aklınızı alın da gelin demek istiyorum.
El salla kardeşim.